Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu izlediğinize göre muhtemelen düşük gözleriniz ya da sarkık gözleriniz var demektir. Eğer öyleyse seksi gözleri nasıl yapabiliriz? Buna dair sana birkaç tane ipucu vereceğim. Sarkık veya düşük gözleriniz varsa ya da tek gözünüz düşükse bilmelisiniz ki ameliyatsız da göz kapaklarınızı kalkık gösterebilirsiniz. İlginizi çektiyse izlemeye devam edin. Bu yöntemi herhangi bir göz şeklinde de kullanabilirsiniz ama bugün düşük gözler için daha fazla ipucu var. Öncelikle direkt aynaya bakalım. Göz kapağınızı zar zor görebiliyorsanız, fazladan bir deri veya kaputun altına saklanıyorsa o zaman düşük gözleriniz var demektir. Düşük göz kapağı gözlerinizi ağır ve sarkık gösterir. Elbette botoks ve cerrahi yöntemle de gözlerinizi düzeltebilirsiniz. Ama bugün bazı gölgeler ve vurgular ekleyerek renklerle oynayacağız. Şimdi gözlerimizi yukarı kaldıralım. Gözleri yukarı kaldırmanın yolu her şeyi dışarı taşımaktır. Yani yukarı doğru. Bir numaralı ipucum saçları bağlamak. Olabildiğince sıkı bağlamalıyız. Saçları yukarıda sıkıca bağlamak tabii ki kalıcı değil, ameliyatlardaki gibi ama yine de işe yarıyor. Saçlarımı sıkı bir at kuyruğu yaptım ve işte fark. Bu yöntemin farkı kaşlar daha düz görünüyor çünkü kaşlar da yukarı doğru hareket ediyor. Kaşlarımı ilk olarak saç spreyi ile tarıyorum. Eğer elinizde şeffaf kaş jeli varsa bununla tarayabilirsiniz. Bende olmadığı için kaş fırçasına saç spreyi sıkarak kaşlarımı yukarı doğru taradım. Şimdi kaş kaleminden yardım alacağım. Ben Catrice Cosmetics'in kaş kalemini kullanıyorum. Kaşımda kavis istemiyorum. Bu kısmı olabildiğince düzelterek kaşlarımın uzunluğunu kısaltıyorum. Çünkü kaşların aşağıya doğru bakması da gözleri sarkık gösterir. Kaşımın bitimini işaretliyorum. Sonra bir kapatıcı kullanarak altını temizleyeceğim. Kaş altını kalem ile düzeltip seyrek alanları hafifçe dolduruyorum. Tüm kaşınızı çerçeveler gibi doldurmayın. Olabildiğince doğal görünmesini sağlayın. Kaşın baş kısmını doğru boyadığınız yeri hafifçe fırçalayın. Böylece kaşlarınız hem doğal görünür hem de ombre bir efekt elde etmiş olursunuz. Diğer kaşımla önce ve sonrasını görüyorsunuz zaten. Daha düz, daha kalın ve daha tüylü. Bir sonraki adım kaşların altına bir kapatıcı kullanarak temizlemek ve transparan pudra ile sabitlemek. Pudra ile sabitlerseniz göz kapağınızda dolma yapmaz. Şimdi bir washi tape kullanacağım ve onu alt kirpik çizgimin bir uzantısı olarak yapıştıracağım. Aynı yönde ve alt kirpik çizgimde küçük bir boşluk bırakarak washi tape'i yapıştırıyorum. Bu makyajda da yine uygun bir palet kullanacağım. Bu paleti çok seviyorum. Kahverengi tonlarının bazıları daha açık, bazıları daha koyu. Şimdi açık tonlardan birini alıyorum. Dar uçlu bir fırça kullanacağım. Gözümün en dış köşesinden sadece dış rengi dışa doğru itmeye başlayacağım. Endişelenmenize gerek yok. Oldukça keskin olacak. Bunu bize bant sağlayacak çünkü. Yapmanız gereken fırçanızı en dış köşeye noktasından başlayarak dışa doğru farı ittirmek. Kuyruğu ne kadar uzunlukta istiyorsanız rengi o kadar dışa doğru ittirin. Bu benim için yeterli.
Şimdi paletten biraz daha derin bir renk seçiyorum. Bu sefer kullanacağım fırça biraz öncekinden biraz daha küçük olacak. İlk uyguladığım far gibi uzun değil, bu sefer kuyruğu kısa tutacağım. Yani ombre bir efekt elde edeceğim. Rengin düzenli olması için farı iç kapağın kirpik bitimine doğru da hafifçe ittirin. Bu şekilde daha dengeli bir makyaj olup en dış köşeden başlamış gibi görünmeyecek. Şimdi daha koyu bir renk seçiyorum. Düz, küçük bir fırça alıyorum. Gölgeyi gözümün en dış noktasında kullanacağım. İkinci uyguladığım far gibi ileri gitmek yerine daha küçük bir alana minik bir dokunuş yapıyorum. Hadi şimdi bantı çıkaralım. Bantın bıraktığı etkiyi bir kapatıcı ile temizliyorum. İsterseniz kirpikleri kıvırıp bir maskara sürerek işlemi bitirebilirsiniz. Ama ben göz pınarıma da küçük bir dokunuş yaparak foxy göz efekti istiyorum. Şimdi gözlerim daha kalkık duruyor. Yukarı doğru uzamış gibi görünüyor. Yani bugünün seksi bakışı bu. Artık bazı son rötuşları ekleme zamanı. Kaş kemiklerimi ve iç köşemi vurgulamak için highlighter kullanıyorum. Gözlerinizi daha uyanık ve büyük gösteren köşeler. Gözümün dış köşesine küçük bir göz kalemi kullanacağım. Kirpik kullanmadan önce dış köşede görünen herhangi bir deriyi örtmeye yardımcı oluyor bu. Şimdi maskarayı çapraz olarak gözlerime uyguluyorum. Ve gözlerimin uzunluğunu koruması için takma kirpiğin yarısını keserek gözün dış kısmına yapıştırıyorum. Ve işte göz kapağındaki boşluğu görebiliyorsunuz. Dış uç kalkık ve uzamış görünüyor. Alt kirpiklerime maskara uygulayarak işlemi bitiriyorum. Bu önceki hali, bu ise sonraki hali. Büyük fark yaratıyor. Yüzüm için geri kalan makyajları da tamamlıyorum.
İşte size yumuşak ve nötr bir görüntü veren gözleri kaldırma tekniği. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz bana o büyük baş parmak işaretini vermeyi unutmayın. Ve eğer burada yeniyseniz kanalıma abone olmak için bir dakikanızı ayırmayı unutmayın. Böylece her çarşamba, cuma ve pazar yükleyeceğim farklı içerikli öğretici videolardan yararlanabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki yepyeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.